Kıymetli izleyenlerim, ben bugün e, çok güzel kelle paça çorbası yaptım tavuktan. E, nasıl yaptığımı izlemek isterseniz buyurun kanalımda. Hepinize iyi seyirler. Esselamun Aleyküm sevgili takipçilerim. Hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. İncirli Mutfağa hoş geldiniz. E, bugün ben ne yapıyorum? Bugün ben tavuk kelle paça çorbası yapacağım. E, bir tane budum var. Bir de e, tavuk göğsünün yarısı var. Yani yıkadım, tenceremi alıyorum. Bir tane de tavuk göğsünün yarısı. Parçalattım. Bu da zaten kemikli yeri. Yani o fark etmez, fazla çok fark etmez. Şimdi bir kilo da suyum var. Tavukların üstüne gelecek kadar su koydum. Şimdi ocağa veriyorum. Haşlanana, tavuklarım iyice haşlanana kadar pişireceğim. Tavuklarım kaynıyor daha. Daha iyice pişecek. Evet kıymetli izleyenlerim, e, tavuğum pişti. Şu anda soğumasını bekliyorum. E, terbiyesini yapacağım çorbamın. Bir tane yumurta, bir kase yoğurdumun içine kırıyorum. Ondan sonra sarımsak, üç diş sarımsağım vardı. Onu da koyuyorum. Evet, bir kaşık da unum var. Yemek kaşığı. Bir yemek kaşığı un. Evet, şimdi çorbamın terbiyesini bu şekilde güzelce çırpıyorum. Şimdi tavuğumu da dideceğim güzelce. Hı. Güzelce tavuğumu da dideceğim küçük küçük. Daha sonra beraberiz inşallah. Arkadaşlar, tavuğumu haşladığım tencere. Üstüne biraz su. Tavuğun suyundan ekliyorum. Bismillah. Ondan sonra bu yaptığım terbiye tavuğa. Bir kaseden biraz fazla yoğurt, üç dört diş sarımsak, bir kaşık un, bir tane de yumurta. Hepsini güzelce böyle çırptım. Şimdi bir kepçe bu sudan alıp çorbamı ılıtıyorum. Şimdi tekrardan döküyorum.
Evet. Çorbamı kaynayana kadar karıştıracağım. Çorbama arkadaşlar iki yemek kaşığı kadar tel şehriye döktüm. Arkadaşlar çorbam kaynadı. Hatta biraz taşırdım bile. Diktiğim tavukları çorbamın içine koyuyorum. Tamam, çorbam kaynadı. Zaten tavuklar da pişmişti. Pişti. Oldu sayılır. Değerli izleyenlerim, çorbam oldu. Çok harika oldu. Gördüğünüz gibi kelle, tavuk kelle paça çorbası. Tadı aynı kelle paça gibi. Tavuktan yaptık aynı. İsterseniz üstüne karabiber, pul biber dökebilirsiniz. Ben karabiberli severim böyle. Limon sıkabilirsiniz üstüne. Sirke de koyabilirsiniz nasıl istiyorsanız. Öyleyin, çok güzel oldu. Değerli izleyenlerim, bugün de çok güzel bir tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalımı beğendiyseniz abone olun. Abone olursanız da çok sevinirim. Hepiniz Allah'a emanet olun.